Yine konuşursak nasıl İzmir Kent Konseyi'nde?
Şimdi ondan önce ben e, bu Z kuşağı, Y kuşağı hikayesine bir girmek istiyorum.
Buyurun.
Şimdi Kent Konseyi'nin bileşenlerinin büyük çoğunluğu X ve Y kuşağı. Yani dernek yöneticileri, dernek temsilcileri. Ama benim e, sosyal medya için çalıştığım arkadaşlarım hepsi Z kuşağı. Çünkü ben e, gençlerin enerjisine ve hayata bakış açılarına acayip bayılıyorum. Çok seviyorum onların genç, dünyaya bakışlarını ve beraber çalıştığımda çok genç bir ekip var. E, dedim ki ve sürekli Instagram'da her şeyi yayınlıyoruz. Dedim ki onlara, ya arkadaşlar dedim, bakın herkes bana Facebook soruyor. Biz Facebook hesabı açmadık dedim. Ya Özgür abi ne yapacağız Facebook'u dediler bana.
Evet.
<laughs> Ama e, yani X Y kuşağı hani bu kadar ayrışmış durumda. Bakın ikisi de çok yeni teknolojiler baktığınızda ama gerçekten de Facebook gençler için çok bir şey ifade etmiyor.
Bir şey ifade etmiyor. Evet.
Ama Instagram'da hani otuz beşin üstündekiler için zor takip edilen bir süreç. Ee, bir kere burada ortak dilleri birbirine yakınlaştırmak lazım diye düşünüyorum. Gençler e, kent konseyine nasıl bakıyor sorusu. Şu anda inanılmaz çalışan bir e, gençlik meclisimiz var. E, gençlik stratejileri hazırladılar, raporunu sundular. E, şu anki mevcut gençlik e, meclis başkanımız son derece etkin çalışıyor. E, ve biz ara ara fikir paylaşımında da şu anda bile bulunuyoruz. Çünkü ben geçen yaz İzmir e, Kent Konseyi Gençlik Meclisi ile birlikte bir e, Konak Belediyesi'ne yaz okulu programı yaptık ve onların meclisinden de birkaç arkadaşımız gönüllü olarak yer aldılar.
Hmm.
E, ben gençlerle iyi çalışıyorum. Gençler beni çok severler de. E, şundan dolayı severler. Onları Ben, ben hiç korkmuyorum.
Siz korkan tarafta değilsiniz yani yeni kuşaktan. <laughs>
E, çünkü ben onların e, hani daha çok da abileri gibi davranmaya çalışıyorum. Daha bir mentor şeklinde yaklaşıyorum. Yargılayıcıdan daha ziyade hani ben sana nasıl yardımcı olabilirim? Çünkü gençlerimizin sevdiği konu o. Ben yapabilirim. Bana güven istiyorlar. Ve ben de diyorum ki evet ben size güveniyorum ve yapın. Ama ben size zemin hazırlayayım. Ben size ihtiyacınız olan şeyleri önünüze getireyim. Ya da ihtiyacınız olan şeyleri siz bana söyleyin. Biz onunla nasıl gideriz? Bunun üzerine bakalım diyorum. E, dilim de gençlere yatkın bir dil anladığım kadarıyla ya da iletişim tarzım gençlere yatkın bir dil olduğu için e, gençlerle çok sevimli bir şekilde iletişim kuruyoruz ve e, son derece de başarılı sonuçlar da alıyoruz.
Tabii çünkü kente dair gençlerin talepleri de çok önemli ve kıymetli. Bir de az önce dediniz ya, lafınızı kestim kusura bakmayın. Ee, onların e, bakışı artık teknolojinin içine doğan nesil onlar.
Hı hı hı.
Biz sonradan bir yerlerden yakalamaya çalıştık. Hem dünyayı çok yakından takip ediyorlar.
Tabii.
Ya elbette ki bizler de bir şekilde takip etmeye çalışıyoruz ama onlar çocukluğundan beri bu dünyanın içinde oldukları için buna daha alışkınlar.
Doğru.
Hem trendleri çok güzel takip edebiliyorlar, hem kendi yaşıtlarının kentlerinde nasıl hayatlar yaşadıklarını çok güzel takip edebiliyorlar.
Hı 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 hı.
Hem de ülke, başka ülkelerin nasıl yönetildiğini aslında baktığınızda hem merkezi yönetimden hem yerel yönetime, kendi yaş gruplarının sosyal haklarına, nelere ulaşıp nelere ulaşamadıklarına. Şimdi ben bazen düşünüyorum, yani kendi yaş grupları gençlerin birçok ülkeyi dolaşıp özgür bir şekilde eğitimlerini alıyorlar. İşte biz de biraz ekonomiye takılıyoruz, dil problemine takılıyoruz, birçok konuya takılıyoruz.
Vizeye takılıyoruz.
Şimdi bu gençler bir gün e, X firmada bir araya geldiğinde biz bir sıfır yenik başlıyoruz gençler adına düşünüyorum.
Hı hı hı.
Çünkü başka kültür görmek, başka ülke gezmek, başka ülkelerin, insanların bakış açılarına şahitlik edebilmek de bir eğitim serüveni kadar önemli ve kıymetli.
Hı.
E, o zaman biz neden gençlerimizi oraya taşıyamıyoruz? Tabii bunun çok farklı e, ayakları var. Bunu tek bir ayakla konuşmak çok doğru olmaz ama şu anlamda işte anlatıyorum. Şimdi sizin gençleri artık yönlendirmeniz çok kolay değil. Biraz onların yönlendirmesine e, izin vereceksiniz ama elbette ki tecrübe de çok kıymetli.
Tabii ki.
O da parayla satın alınmıyor.
Evet.
Gençlerin de o tecrübeye ihtiyacı var. O doğru iletişimi ve dili arada doğru kullanabilmek ve onların kente dair istek ve taleplerini de doğru okuyup yönlendirebilmek adına belki kent konseylerine çok görev düşecek, düşüyor.
Kesin. Şimdi İzmir şehrine baktığınız zaman hani e, gençlerimiz e, İstanbul'a, Ankara'ya okumaya gidiyorlar.
Hı hı.
E, ben de bence iyi bir eğitim için ya da hayallerindeki eğitim almak için e, farklı şehirlere gitmeleri çok son derece de doğal. Ama önemli olan onları bizim tekrar şehrimize geri getirebiliyor muyuz, getiremiyor muyuz? Yani çok kıymetli gençlerimizi biz e, ne diyeyim, ihraç mı ediyoruz? Yoksa e, o gençlerimizi biz tekrar geri getirip onları biz bu şehirde tekrar kültürünü geliştirmesi için çaba sarf edebiliyor muyuz? E, bu da tabii ki nitelikli istihdam.
İzmir nüfusunun biraz da yaşlandığını düşünürsek demek ki gençleri <laughs> getiremiyoruz.
Aynen öyle. Biraz getiremiyoruz. Yani getirmekte zorlanıyoruz. E, bu amaçla bizim e, nitelikli istihdam konusunda da ciddi anlamda çalışması gereken bir şehir bence İzmir kenti. Ee, evet, Manisa var, son derece başarılı bir organize sanayi bölgesi var. İzmir'in de kendine has çok başarılı organize sanayi bölgesi var ama e, İzmir'in aynı zamanda e, gençlerin iş içinde hayal ettiği bir yer olması çok çok önemli. Tabii. Çok önemli. E, bu konuda çalışılması gerekiyor. E, ben kendime şöyle misyonu da aldım. Onu da söyleyebilirim size rahatlıkla. Hatta e, hep her yerde söylemeye başladım bunu. E, bir arkadaşım var. E, kendisi e, dijital teknolojileri konusunda sürekli takipçi. Bütün dünyada ne oluyor, ne bitiyor takip ediyor. Fuarları takip ediyor, hackathonları takip ediyor ve influencer aslında, bir YouTube influencer'ı.
E, mesela ben onunla görüşüp yani İzmir e, teknoloji anlamında şu an hali hazırda zaten giden pek çok proje var ama teknoloji anlamında nasıl kendini yukarıya taşıyabilir ve kent konseyi bu konuda ne tür destekler sunabilir, ne tür fikirler ortaya atabilir? Bu az önce bahsettiğimiz bilgisayar mühendisleri odası, elektrik mühendisleri odası, işte e, farklı farklı eğitim dernekleri, e, bunun yanında valiliğin çalışanları, Milli Eğitim Bakanlığı, yerel yönetimin pek çok temsilcisinin olduğu bir kurum, dijitalleşme ve teknoloji konusunda İzmir nasıl kendisini üst lige taşıyabilir? Yani sadece Türkiye olarak da bakmamak lazım. Avrupa çapında da nasıl bir üst lige taşıyabilir? Bunun üzerine ben düzenli olarak geri bildirimler almak istiyorum. Yani belki de iki yıl sonrasında en çok istediğim şey ya teknoloji ve dijitalleşmeyi bu kent konseyi çok iyi kullanıyor ve aynı zamanda da şehre çok güzel bir dönüşü oldu ve burada da belki startuplar olabilir, bilmiyorum.
Hı hı.
Belki düzenli olarak oluşan bir e, kuluçka merkezleri olabilir, bilmiyorum. Bunlar nasıl oluşursa, oluşacaksa da biz kent konseyi olarak ne kadar taşın altına elimizi sokabiliriz? Ne kadar bu az önce bahsettik ya meclise önergeler verebiliriz? Ben buna çok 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 önem veriyorum. Çünkü geleceğimiz dijitalleşmede ve teknolojide ve gençlerimizi de aynı zamanda bizim o dijitalleşme ve teknolojiyi hazırlamamız gerekiyor.
Tabii.
Yani dil bariyerimiz bugün var ama yarın biz aynı zamanda dijitalleşme ve kodlama konusunda da problemler yaşayacağız. Şimdi Stanford Üniversitesi'nde felsefe de okusanız siz onların bilgisayar mühendisliği bölümündeki belirli bir modül bilgisayar mühendisliği dersini almak zorundasınız. Çünkü diyor ki meslekler dijitalleşti ve siz sosyolog da olsanız, işte iletişimci de olsanız pek çok bilgisayar programlama dilini bilmek zorundasınız. Yani Python bilmeyen bir Stanford mezunu kabul etmiyorlar artık. Bu durumda bizim işte bu konularda da çalışmamız gerekiyor. Teknolojiyi biz şehrimize nasıl saracağız, nasıl sarmalayacağız, dijital teknolojiyi nasıl kullanacağız, bunu biz dijital e, demokrasiye nasıl aktaracağız? Bunun üzerine çalışmak lazım. Ben Kent Konseyi Başkanı olduğumda bu konuya da özellikle ilgileneceğim ve bu konuda da e, çok ciddi anlamda çalışmalar yapmak istiyorum. E, çoklu katmanlarla beraber şu anda halihazırda altyapısını yavaş yavaş kurmaya başladım Ayşegül Hanım ama e, hani orta vadede bence e, Türkiye'nin o orta e, düzey e, sarmalından çıkmasının en büyük e, başarılarından birisi teknolojiyle olacaktır diye düşünüyorum.
Evet ve üretime, e, üretim aşamasına dahil olmakla birlikte o pastadan da ekonomik anlamda da pay almak demek oluyor bu.
Aynen öyle. Aynen. Çünkü İzmir, evet, e, ne diyoruz? İzmir fuarlar kentidir diyoruz. Doğru. İzmir çok iyi bir tarım kenti. Doğru. Ama İzmir aynı zamanda belki de yani baktığınız zaman San Francisco'yla İzmir, yani o meşhur Silikon Vadisi ile İzmir hani kültürel anlamda birbirine çok yakınlar. Yani baktığınız zaman işte deniz, işte güzel insanların olduğu en demokratik bölgeden bahsediyoruz. Bunlar hep İzmir'e çok birbirine paralel giden iki tane bölge. Ben eminim ki İzmir'in gençleri buna çok açık zaten. Hani inanılmaz açıklar.
Evet, evet.
E, ve de çok akıllı gençlerimiz var. E, onlarla beraber e, biz teknolojiyi nasıl şehre sarmalarız, bunun üzerine çok çok çalışmamız lazım. Çünkü gelecek biraz da orada. Gelecek orada.
Evet, onu da görmek lazım ve göstermek lazım elbette ki yöneticilere ve e, karar mekanizmasında yer alan kişilere de.
Aynen.
E, şimdi seçimden bahs kaç adayla gidiyor bu arada? Onu konuşmadık.
Ee, şu anda adaylığını açıklayan üç kişiyiz.
Üç kişi.
Evet, üç kişiyiz. Ee, seçimimiz on altı Şubat Pazar günü saat on ikide.
Ne zamandı seçim? Aa, az kalmış.
Ee, aynen öyle. Ahmet Adnan Saygun e, Sanat Merkezi'nde olacak. Ee, önce başkan seçimi olacak, ardından da yürütme kurulu seçimi olacak. Ee, keyifli, eğlenceli, hani ne diyorlar, demokrasi şöleninin olacağı bir seçim olacağını ben düşünüyorum. Çünkü diğer iki adayım da son derece başarılı arkadaşlar. Ben ikisini de çok çok severim ve ikisine çok saygı duyarım. Ee,
Zaten herkes kent için bir şey yapmak için bu yolda.
evet ve de biliyorsun zaten e, kent konseyi dediğimiz zaman dayanışma en temeldeki yer, noktamız bizim dayanışma ve uzlaşma. Ben eminim ki e, hangimiz seçilirsek seçilelim bu uzlaşma kültürünü devam ettirecek. Birbirimizden öğreneceğimiz